Merhaba arkadaşlar. AVAX Coin analizi için karşınızdayım. Daha önceki analizimizde ben e, beyaz gösterdiğim Ending Channel içinde hareketini gerçekleştiriyordu. Fakat direnç olarak gösterdiğim kırmızı bölgenin oldukça önemli bir bölge olduğunu söylemiştim. E, bu bölgeden e, bölgenin üstünde tutunursa eğer yukarı doğru yükselişin başlayacağını söylemiştim. Fakat direnç bölgesi oldukça kuvvetli bir şekilde tepkisini verdi. Aynı zamanda yükselen bir yeşil olarak gösterdiğim yükselen takozumuz vardı. Bu formasyon da bu bölgede kırıldı ve düşüşüne devam ediyor. Şimdi yeni bir analiz yapacak olursak, güncelleyecek olursak arkadaşlar şöyle kapatalım bunları. Şimdi özellikle daha önceden de verdiğim bazı seviyeler vardı. Bunları tekrar çizeriz. Bakın bu bölge oldukça önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi. Bu bölgeden itibaren çalışan bir seviye ve bu seviye fiyat etiketini de şöyle atalım. Evet. Şimdi özellikle yükselen impulsumuzun günlük grafikte yükselen impulsumuzun altmış bir nokta sekiz retracement seviyesi bu bölgede tepkisini almıştı daha önce. Şimdi tekrar o bölgeye kadar bir düşüş devam ediyor. Ben bu bölgeye kadar tekrar ineceğini düşünüyorum. Fakat bu bölge tutacak mı? Yani buradan yukarıya doğru hareketine başlayacak mı yoksa aşağıya mı kıracak? Buna bakmak lazım. Şimdi daha önce bu bölgeden tepki aldığı için bu gelişinde kırıp yetmiş sekiz nokta altıyı görmek isteyebilir. Şu işi bitenleri de ekranımızdan kaldıralım. Boşuna kalabalık olmasın. Yani şunu demek istiyorum aslında. on üç doksan dört, on üç doksan dört, on üç nokta doksan dört altında mum gövde kapanışı olduğu takdirde fiyatın yetmiş sekiz nokta altı retracement seviyesine kadar inmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Buraya da bir fiyat etiketi koyalım. yetmiş sekiz kırk altı diyelim buna. on iki kırk altı özür dilerim. yetmiş sekiz nokta altı retracement seviyesi. Şimdi bu bölge altında kapanış olursa senaryomuz bu şekilde olur. Şimdi ben buraya bir direnç çizgisi attım. Bu direnç çizgisi kırılıp da üzerinde kapanışlar gelirse fiyat tekrar yukarıya doğru gitmek isteyebilir. Fakat şu an bu çift tepe çalışıyor. Düşen, yani Bitcoin'de de bir düşüş trendi içinde. AVAX da bundan etkilenebilir. Şimdi dört saatlik grafiğe geçelim. Aynı zamanda günlük grafiğimizde bir harmonik formasyon da var. Bir saniye, dört saatlik grafikte de bir tekrar bakacak olursak, yani şu önceden çizdiğimiz, bakın önceden düşüşü bu bölgede görmüşüz. Bunları da evet, bu bölgenin üstüne zaten tutunamadı. Kaldıralım. Şimdi günlük grafikte eğer düşüş devam ederse, unutmadan bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar günlük grafikte. Düşüş devam ederse yetmiş sekiz nokta altında, yetmiş sekiz nokta altı altında bakın bir Gartley formasyonumuz da var. Onu da bir şöyle göstermek istiyorum. yüz yirmi yedi nokta iki bakın şöyle Gartley'imizi ben bir çizmek istiyorum. Ekranımızda bulunsun. Gartley seviyesi de çalışabilir. yetmiş sekiz nokta altı hemen altında bakın yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi. Burası bizim Gartley formasyonumuz arkadaşlar. Yani Gartley formasyonumuzda şöyle koyacak olursak on iki nokta on dört seviyesi Gartley formasyonu. Yani bu bölgeye oldukça kuvvetli bir bölge. Hem yetmiş sekiz nokta altı hem Gartley formasyonu bu bölgede çalışabilir. O yüzden bu bölgeyi önemsiyorum. Bir de A B C D formasyonu bakalım arkadaşlar şu dalgaya. O biraz üstünde kalıyor. Sadece burada A B C D formasyonu olduğu için tutacağını zannetmiyorum. Ee, dediğim gibi bu bölgeden şimdi bunu silip şuraya Gartley yazacağım arkadaşlar. Çok ekranı kapladığı için görmenizi engelliyor. Şöyle şu bölgede bir Gartley formasyonumuzun olduğunu bilelim. Gartley form. Burası bizim için önemli. Şöyle şunu kaldıralım. yetmiş sekiz nokta altı hemen altında yüz yirmi yedi nokta iki. Bu bölge bizim için bir dönüş bölgesi olabilir arkadaşlar. Yükselişlerde yirmi iki elli yedi üzerinde tutunamadığı sürece fiyat satış yiyecektir ki zaten düşüyor. Ama bu yeşil destek bölgesi on üç doksan dört biraz toparlamak isterse takip etmemiz gereken kırmızı çizdiğim direnç çizgisi arkadaşlar. Bu direnç çizgisi üstüne tutunursa bir miktar toparlanabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.